27 Mayıs 2025 Esra Elönü, Star Gazetesi. Direnmek için çok sebebim var. Buluşmak için cennetim. Gazze'de 9 evladını kaybeden annenin hıçkırıklarına avuç açarken yazılmıştır. Ben büyüttüm zamanı alevi ben büyüttüm. Besledim gülüşleri hiç kimsesiz yüzümle. Bir makasla kestiğim ağaç sayfalarını, ölüm adlı sürüden bir ağıt çobanını çağırıp bir kitaba okuttum o son cüzü. Hiç gösteren aynada unuttular mı bizi? Ellerim yalın ayak, gözüm paslı bir sandık. Kirpiklerim tel örgü, cüssem yalnız barikat. Değil midir eceli, yalanın tek hakikat? Gerdanımdan aldınız dokuzu eksik kolyem. Kanlı iplikler urgan, zanlı düğümler yorgan. Örtün omuzlarına üşümesin sandalyem. Büyük hesap gününde ceylanda niyaz yorgun. Bitkin bütün bedenim, kırlangıçlarım kayıp. 9 rüya bıraktım ayrı ayrı döşekte. 9 acıyla hüznüm ayrı ayrı nöbette. Efendiler, bizi unuttunuz. Arabalarınızın anahtarlarını, cep telefonlarınızı, kol düğmelerinizi değil, bizi unuttunuz. Sizi doların yükselişi ve insanlığın alçalışı kadar telaşlandırmadı bu ölüm. Günler öncesinden beklediğiniz dizinizi izlemek için haftalar öncesinden katledilip kaldırımlarda çürüyen bedenlerimizi unuttunuz. Size benim ne kadar öldüğümü değil, bana sizin ne kadar suskun olduğunuzu gösterdiler. Siz kahvenizi nasıl içtiğinizi unutan işçilerinize kızarken kaç kurşunla nasıl öldüğümü unuttunuz. Fosfor bombaları size kırgın olan kalbimi de öldürmek üzere. Ayağa kalktığınızı biliyorum ama bizim için değil. Sevdiğiniz futbolcuları ve oyuncuları görmek için. Hesap lütfen diye bağırdığınızı biliyorum ama zalimlere değil, kürdan eskittiğiniz lüks masaların garsonlarına. Üzülüyorsunuz biliyorum ama bedenlerimize kaç kurşunun girdiğine değil, büyük protokoller için sakladığınız elbiselere giremeyen bedenlerinize. Ne büyük gam, ne büyük keder. Bu zalimler beni değil, Mescid-i Aksa'da secdeye gidecek olan binbaşı vurdular. Biliyorum ki siz sıklaştırıyorsunuz, evet ama safları değil, dünya ile muhabbeti. Biliyorum ki dolduruyorsunuz, evet ama kardeşinizin yerini değil, pazar bulmacalarını ve riyanın boşluklarını. Biliyorum ki toplanıyorsunuz, evet ama biz mazlumlar için değil, bizim kaç ölü yaptığımız konuşulurken sizin bulutlara bakarak ağzı açık uyuduğunuzu görmesinler diye gevşekliğinize çeki düzen veriyorsunuz. Tavana bakıp eşyalarınızın ucuyla gözlük camlarınızı silerek not aldıklarınız arasında uyandığınızda unuttuğunuz eksilmiş kardeşlerimizin isimleri var. İşte biri daha. Kayıtlara geçerken bir Filistinli, ailesi için bir cenaze işlemi, ümmet için sükut. Beni sessizliğiniz defalarca kefenlemiştir ama sizden daha fazla haykıran toprağa ilk defa gireceğim. Bana şans dile ey unutan. Sizden dilediğimiz birlik olmaktı ama beyhude. Siz bize bizi unutturan zalimleri sevdiniz. Birbirinize iyi şanslar dilerken bir köpeğin bedenlerimiz üstünde şansını kurşun kurşun denediğini görmüyorsunuz. Bize şans dile ey rehavetin, ey sefaletin sahibi, ey mazlum kardeşinin ahından başka mülkü olmayan, ey benim sesime sağır, şehadetin hafiflettiği bedenlerimizden kalan o büyük vebale isabet ol. İşte bu yüzden etkileniyorsunuz evet ama eksilmemizden değil, bizleri son dakika haberi olarak sunan sunucunun Neon yeşili ceketinden. Bu zulmün içinden nasıl çıkacağımızı değil, bir selfie'lik pozlarda nasıl çıktığınızı konuşuyorsunuz. Biz bulduğumuz şehadete sarılıp umduğumuz cennete gidiyoruz. Bizim bundan sonra eve dönüşümüz olmasa da gidecek bir cennetimiz var. Bizi belki zaferlerle gömecekler. Lakin zalimleri çaldıkları topraklarımız bile örtmeyecek. Kendi vatanının yanağından böyle sessiz bir gözyaşı gibi süzülerek gidenin adıdır Müslüman. Bir kardeşi kelime-i şehadetin içinde çağlarken diğer kardeşi kelime-i rehavet içinde susturan neydi? Yorgun ve durgun, en azından nazlı bir toprak çalındı ihtirasla, kesildi kör makasla, kanım aksa vurulup da ölmeyen şehit yüzlü mabedim Mescid-i Aksa. Direnmek için çok sebebim var, buluşmak için bir cennetim.